Öncelikle hepinize selam dostlarım. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Mutlu Yıldırmaz. Bugün sizlerle birlikte ekranda gördüğünüz bu hatayı düzelteceğiz. Çözümünü sizlere göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanala abone olursanız, beni fenomen yaparsanız sizlere çok çok teşekkür ederim dostlarım. Tabii ki de süper bir seslendirme yaptık dostlarım. Videoya geçmeden önce kanala bir abone olursak ve videoya like atarsak beni çok çok mutlu edersiniz. O zaman sizlere hemen bu hatanın çözümünü anlatayım dostlarım. Kesinlikle videoyu başından sonuna kadar hiçbir şekilde atlatmadan izleyelim dostlarım. Şu an ekranda gördüğünüz bu hatanın iki çözümü var dostlarım. Hani ee, bazı videolarda sürüm atıyorlar. Oyuna sürüm attığınız zaman dostlarım bazı haritaları indiremiyorsunuz. Oyun içinde sıkıntı oluşmaya başlıyor. Kesinlikle hesabınıza, hani oyununuza sürüm atmayın ki birçoğu çoğu yayıncı sürüm atmanızı öneriyor. Kesinlikle sürüm atmıyorsunuz. Ne yapmanız gerekli? Şöyle dostlarım hemen bir göstereyim size. Buradan giriş ekranına geliyorsunuz. Şuradan çıkalım. Tamam. Burada tamir et kısmı var dostlarım. Tamir et kısmına geldiniz. Kaynakları tamir et. Buna tıklıyorsunuz. Başlangıç durumuna getirme diyorsunuz. Hepsini zaten tıklıyor dostlarım. Bunu oyunu tamir ederek düzeltebilirsiniz. Ha, oyunu tamir ettiniz. Hatanız gene düzelmedi. Bu sefer oyunu komple silin ve tekrar yükleyin. Bunu öneririm. Öbür yöntemler kesinlikle hani e, oyunu bozuyor. Kesinlikle denemenizi katiyen önermem dostlarım. Evet, bunları yaptıktan sonra yüzde doksan yani yüzde yüz düzelecektir bu hata. Hani ya sileceksiniz ya da oyunu tamir edeceksiniz. Evet dostlarım, videomuz bu kadar. Videoya bir like atarsak ve kanala abone olursak beni cidden çok çok mutlu edersiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.